Yeni ve çok kısa bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar birçoğumuz son dönemlerde çok moda olan glow jigler kullanmaktayız. Peki nedir glow? Hiç merak ettiniz mi? Hiç düşündünüz mü? Bilen biliyor, bilmeyen için açıklayayım. Ama onun öncesinde lütfen hemen şu alt tarafta gördüğünüz abone ol butonuna tuşlayın ve yanındaki bildirimleri açarsanız da yeni ve güncel videolarımdan her zaman haberdar olursunuz. Arkadaşlar glow bir örnekle göstermek gerekirse bu şekilde bir fiziki yapıya sahiptir. Arada parlak çizgiler, onun arasında fıstık yeşiline benzer glow dediğimiz olay vardır. Peki glow nedir? Aslında e, glow tam manasıyla ifade edilmek istenildiği şekilde çevirirsek fosfordur arkadaşlar. Reflektör, fosfor. Evet arkadaşlar, Google'ı açıyoruz ve arama kısmına glow nedir ya da glow çeviri dediğiniz zaman karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Google çeviriye glow yazdığımız zaman Türkçe karşılığı parıltı olarak çıkmakta. Aslında tam olarak karşılığı reflektör yani fosfordur. Glow yemin fosforlu olduğu anlamına gelmektedir. Son günlerde çokça popüler olan glow yemler özellikle e, gün ışığının az olduğu yerlerde ve derinlerde gerçekten çok işe yaramakta. Ben de e, glow bir yemle e, akyağımı yapmıştım. Evet. İşte Doktor Atçek. İşte Doktor Atçek. İşte Doktor Atçek. İşte Doktor Atçek. Evet. İşte arkadaşlar. İşte sevgili dostlar, Doktor Atçek. Tek doz narkoz verdi. Ve gayet limit üstü. Şimdi bunu ispatlayacağım fotoğrafta. Bunu alıkoyacağım. Böyle bir trofeye, daha doğrusu böyle bir balığa hasret kalmıştım. Bu balıksızlıkta. Buyurun. Buyurun arkadaşlar. Ben devam ediyorum arkadaşlar. O akyağımın videosunu e, açıklama kısmına link koyuyorum. Aslında şu yukarıdaki linke de tıklarsanız e, akyağımı izleyebilirsiniz. Bu akyağı ben glow'lu bir jigle avlamıştım. E, Kapalı havalarda ve gerçekten bulanık havalarda glow jigler çok işe yarıyor. Glow kelime anlamıyla parıltı, reflektör, fosfor anlamındadır. Bunu da biliniz arkadaşlar. Ve bu videodan sonra zaten artık biliyorsun ve farkındasın, haberin var. Bir sonraki kısa videoda görüşmek üzere. Rast gelsin, iyi şanslar arkadaşlar.